Trabzonspor taraftarı da senden e, çok şey bekliyor açıkçası.
Biz de bekliyoruz.
E, ne söylemek istersin?
Biz de bekliyoruz. Güzel şeyler söylemek istiyoruz ama çok e, böyle sıcak bir gündem yok henüz. E, yani demin de söyledim. Evet, geç kalındı. Neden geç kalındı? Geçen sezon üzerine bir ekleme yapamadın. Gerçi bugün e, Murat İskender, Trabzonspor yöneticisi, e, Sütlüce'deki kutlamalarda e, açıklamasını gördüm. Hani geçen sezonki kadroyu koruyoruz, e, bir iki transfer yapacağız e, önümüzdeki günlerde de, ama geçen sezonki kadroyu korumanın pek bir ehemmiyeti yok. Yani e, liderden kırk dört puan yemiş bir kadro çünkü geçen sezonki kadro. Çok önemli bir şey değil. E, eklemeler yapması gerekiyordu Trabzonspor'un. Yapamadı farklı sebeplerden dolayı. E, geç kalındı. E, olabilir. Yani transfer süreci deriz. Ama bundan sonraki periyotta e, takviyeleri yapar Trabzonspor ama hata lüksü yok. Yani e, panik yapmadan, e, baskıyla e, o aceleye düşmeden inanılan doğru oyuncuların alınması lazım. Hem scout hem de e, Fatih Hoca'nın e, raporu doğrultusunda, yani iki taraflı onay verilen oyunculara gitmesi lazım Trabzonspor'un. E, isimler özelinde de işte Arthur Melo konusu evet sıcak gündemdi. Fakat Arthur Melo ile alakalı şimdilik süreç çok pozitif ilerliyor diyemem ben. En azından bendeki bilgi o. E, oyuncu e, biraz çekimser bakıyor ve süreç çok pozitif ilerlemiyor. Yani belki değişir, oyuncu tarafından bir geri dönüş olur bir iki hafta sonra, bilemem ama şu andaki süreç çok pozitif değil. İşte Andre Almeida ismi var Valencia'dan, sekiz numara orta sahaya. Onunla alakalı ciddi bir girişim var. Bir teklifi de oldu bildiğim kadarıyla Trabzonspor'un. Oyuncu da zaten e, kulübünde çok kalmak istemiyor. Orada bir e, ücretini iyileştirme beklentisi vardı. O olmuyor. Oyuncunun ayrılık yönünde bir e, talebi var. E, Trabzonspor'un e, Almeida ile alakalı girişimi var. Bu hafta içinde de o iş biraz daha ciddileşebilir. Ben Kocaeli maçı öncesine öncesinde yani on bir Ağustos'a kadar bu bir haftalık süreçte sol kanat ve e, sekiz numara noktasında Trabzonspor'un çok ciddi mesai harcamasını ve iki transfer e, bitirebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Çok kesin konuşamıyorum çünkü Saul konusu yani bitti bitiyor ki e, yani uçağa gönderdin.
Doğru. Son anda olmadı.
Taraf, taraftarlar havalimanına karşılamaya gitmişken e, dört saat kala, dört buçuk saat kala bozulmuş bir transfer. Dolayısıyla çok bu yaz döneminde kesin konuşamıyorum ben transferde. Ama öyle bir uğraş var yani sol kanat ve sekiz numara transferini bu bir haftalık periyotta artık bitirelim e, düşüncesi var Trabzonspor'da. Sol kanatta da Boga işi zaten olumsuz olduğunu söylemiştim. Dünkü yayında da söyledim, önceki gün de söyledim.
Doğru.
E, olumsuz bir süreç var orada. Alternatiflere yöneldi Trabzonspor. Bildiğim kadarıyla orada dört beş tane farklı alternatif var. İşte Danjuma ismi de bu alternatiflerden biriydi ama Danjuma'nın da e, şu ana kadar pozitif bir geri dönüş yapmadığını biliyorum. Ondan farklı dört beş alternatifi daha var Trabzonspor'un. Hani böyle tecrübeli otuz yaşlarda bir oyuncudan ziyade daha e, genç, atletik, dinamik bir sol kanat oyuncusu almasını bekliyorum ben Trabzonspor'un.
Evet. Bir
Yani Kocaeli maçına kadar bu bir haftalık süreçte hani kanat transferini, orta saha transferini yapsam bile yaptığın transferin direkt bu maça on birde başlaması da pek mümkün değil bana kalırsa.
Doğru ama sen tabii e, muhtemel hani sana göre bir kadro yaptın. Orada da yeni üç transferi on birde görebiliriz dedin. Pina, Onuachu ve Augusto. Sevgili Hikmet, Trabzonspor'da sana göre yaz döneminde neler yaşandı, yaşanıyor? Transferler, gelenler, gidenler. Tabii gelenler noktasında üç isim var.
Evet.
Daha fazla beklenti vardı orta saha ve e, sol kanat konusunda ki bana göre stoper konusunda da Trabzonspor'un ihtiyacı var. E, Ama sen neler görüyorsun Trabzonspor'da?
Ben Trabzonspor'un senin gibi daha hareketli e, olmasını bekliyordum. Ve Trabzonspor'un satışlar da yapmasını bekliyordum mesela. İşte başta Mendy olmak üzere. Şimdi bu satışları yaptığın zaman kendine finansal bir serbestlik yaratmış oluyorsun. Transferleri yaparken işte mesela Boga gibi bir isme giderken işte bir dönem Türk kulüplerinin yapmak zorunda kaldığı gibi önüne gelen herkese üç milyon euro hani önerme pozisyonundan sıyrılmış oluyorsun. Elinde bir paran oluyor, bir nakitin oluyor ve ve istediğin oyuncuları, sistemini sürdürülebilir kılacak oyuncuları alamadığın için üçüncü, dördüncü, beşinci seçeneklere gitmek transferde başarısızlık riskini çok yükseltiyor bence.
Ki Trabzonspor'un buna hiç ihtiyacı yok.
Yani şimdi Nwakaeme mesela benim e, yıllar önce en beğendiğim kanat oyuncularından bir tanesiydi ama işte yıllar önce.
Yıllar önce.
Şimdi elindeyse tutmak isteyebileceğim bir profil ama dışarıdaysa almam. Trabzonspor aldı getirdi. Şimdi oradaki hedef neydi? Ben hep oyuncuları alırken hedef ne koyuyorlar diye bakıyorum. Nwakaeme mesela getirip e, seni şampiyon yapacak bir isim mi?
Hayır.
Değil. Getirdin oyun içerisinde dengeyi sağlaması gereken isim mi? Hayır, çünkü geçiş de yediriyor bir taraftan. Evet, on kere top atıyorsun. İşte üç tane adam geçiyor vesaire ama mesela adam geçmesinin oyun sistematiğine katkısı nedir? Yok.
Ya bir kere onun yükünü sırtlana, sırtlayacak çok böyle iyi bir merkezinin de olması lazım senin. Yanlış mı düşünüyorum?
E, tabii.
Yani Nwakaeme şampiyonluk sezonunda dahi ki muazzam performansı vardı.
İyi taşınan bir isimdi.
Takım taşıyordu Nwakaeme'yi. Yani o koşmadığında, o pozisyonuna dönmediğinde onun yerine biri orada oluyordu.
İşte Siopis, Bakasetas.
Evet ya yapıyorlardı bunu. Zaman zaman
Hamşik zaman zaman.
Bunlar
Hamşik yapıyordu bunu.
Hatta Dorukhan bile
sürekli hareket halinde.
İşte Abdülkadir Ömür yapıyordu o sezonki.
katkı sağladı.
İyi bir performansı vardı Abdülkadir Ömür'ün.
Doğru.
Şimdi bak saydığımız isimlere bak. O sezonki performanslarını hatırlıyorum. Abdülkadir Ömür, Siopis, Bakasetas, Hamşik, Dorukhan diyorsun.
Tabii.
Ve şu anki az önce geldi Trabzonspor'un orta sahasına bak.
Bordo Mavililerin gözdesi Yacine Adli için kıyasıya yarış. Orta sahaya takviye planlarını sürdüren Trabzonspor, Milan'ın Cezayir asıllı Fransız futbolcusu Yacine Adli için resmi adımlar atmayı planlıyor. Trabzonspor, Saul Niguez ve Benjamin Bouchouari transferlerinde yaşadığı başarısızlıkların ardından rotasını tamamen Yacine Adli'ye çevirmiş durumda. Yacine Adli Spartak Moskova'yı reddetince Ruslar Beşiktaş'tan Gedson Fernandes'i transfer etti. Torino ve Bologna'nın da istediği Yacine Adli'ye Suudlar ile Katarlıların da ilgisi var. Trabzonspor ise Cezayirli oyuncunun Milan'la yapacağı görüşme sonrası resmi teklif sunacağı öğrenildi. Saul Niguez transferini bitiremeyen Bordo Mavililer, Benjamin Bouchouari konusunda da bir türlü aşama kaydedemedi. Transfer hedefinde yer alan diğer bir isim olan Milan'dan Yacine Adli için ciddi bir rekabet söz konusu durumda. Haziran iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi sona erecek Cezayirli oyuncu Milan'ın yaz kampına da katılmadı. Önümüzdeki günlerde Milan yönetimi ve Yacine Adli'nin menajerleri arasında bir görüşme olacağı belirtildi. Her iki taraf da sürdürülemez gördükleri bu duruma son vermek için ortak bir zemin bulmayı istiyor. Yacine Adli'ye Spartak Moskova transfer teklifinde bulunduğu ancak Yacine Adli'nin Rusya'da oynamak istemediği için teklifi reddettiği öğrenildi. Spartak Moskova'da bunun üzerine Gedson Fernandes'i transfer ettiği öğrenildi. Fransız oyuncu sportif ve kişisel hedeflerine uygun bir proje aradığı gelen bilgiler arasında. Bologna ve Torino'nun da ilgisi olan Yacine Adli farklı bir proje içinde olmak istiyor. Trabzonspor ise Yacine Adli konusunda maddi olarak Torino ve Bologna'nın önünde fakat Suudi Arabistan ve Katarlıların arkasında yer alıyor. Cezayirli oyuncu da Serie A gibi bir lig olamasa da Avrupa'da devam etmeye sıcak bakıyor. Milan ve Yacine Adli arasında yapılacak görüşme sonrasında Trabzonspor'un teklifi daha netleşecek. Cezayirli oyuncunun kararı beklenecek. Yacine Adli'nin güncel piyasa değeri on bir milyon euro olarak gözüküyor. Trabzonspor'da sol kanata sürpriz hamle. Hırvat Marko Pjaca gündemde. Bordo Mavililerde transfer gündemi yeniden hareketlenmiş durumda. Trabzonspor'un bonservisi elinde olan otuz yaşındaki Hırvat sol kanat Marko Pjaca için çalışmalara başladığı öne sürüldü. İşte tüm detaylar. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'un bonservisi elinde olan otuz yaşındaki Hırvat sol kanat oyuncusu Marko Pjaca için transfer çalışmalara başladığı iddia edildi. Bordo Mavililerin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Hırvat ekibi Dinamo Zagreb'de kırk dört resmi maçta dokuz gol atan ve dokuzda asist katkısı sağlayan eski Juventuslu oyuncu için teklif yapmaya hazırlandığı iddia edildi. Trabzonspor Saul Niguez transferinde ters köşe olunca sol kanat transferine iyice yöneldi ve çok sayıda oyuncu ile iletişime geçmek durumunda kaldı. O oyunculardan biri de Marko Pjaca olduğu öne sürüldü.
otuz yaşındaki sol kanat oyuncusu kariyerinde üç yüz elli altı resmi maça çıkarken altmış altı gol atıp kırk ikide asist gibi önemli bir skor katkısı üretti. Yıldız oyuncunun neden kulüpsüz kaldığı Trabzonspor kurmaylarınca araştırılacak olup buna göre hareket edileceği öğrenildi. Marko Pjaca hücum hattının her bölgesinde oynama özelliğine sahip bir oyuncu. Marko Pjaca en fazla skor katkısını ise sol kanatta yapıyor. Marko Pjaca'nın güncel piyasa değeri iki milyon yedi yüz bin euro olarak gözüküyor. Trabzonspor'da orta sahaya yeni aday Hollanda'dan Calvin Stengs. Bordo Mavililer orta saha transferi için gözünü Hollanda'ya çevirdi. Bu bağlamda on numara merkez orta sahada ve sağ kanatta oynayabilen Calvin Stengs, Trabzonspor'un gündemine bomba gibi düştü. Fenerbahçe'nin rakibi olan Hollanda ekibiyle ilk temasa geçen Bordo Mavililer, Feyenoord yetkililerinden Calvin Stengs için on milyon euro talep ile karşılaşıldı. Calvin Stengs iki bin yirmi üç yılında Nice'ten altı milyon euroya Feyenoord'a transfer olmuştu. Trabzonspor yönetimi, Calvin Stengs için transfer ücretinde kulübünden indirime gitmesini bekliyor. yirmi altı yaşındaki genç futbolcu Calvin Stengs'in güncel piyasa değeri yedi milyon euro olarak gözüküyor. Trabzonspor'un Nemanja Maksimovic için teklifi reddedildi. Ama neden? Sırp basınında yer alan iddialara göre Trabzonspor, Panathinaikos forması giyen otuz yaşındaki orta saha oyuncusu Nemanja Maksimovic için yaptığı beş milyon euroluk teklifin reddedildiği belirtildi. Yunan ekibi bu teklifi az bulurken, Bordo Mavililerin oyuncu için yeniden devreye gireceği öne sürüldü. İşte tüm detaylar. Sırp basınında yer alan haberlere göre, Bordo Mavililerin otuz yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Nemanja Maksimovic için Yunanistan ekibi Panathinaikos'a yaptığı beş milyon euroluk teklif az bulunduğu için reddedildi. Haberde Trabzonspor'un yıldız oyuncu için yeniden dönüş yapacağı da öne sürüldü. Diğer yandan Trabzonspor'un yanı sıra İspanyol kulüpleri Real Oviedo ile Valencia'nın da Sırp oyuncuyla ilgilendikleri ve en yüksek ücreti Real Oviedo'nun teklif ettiği iddia edilirken, Maksimovic'in de İspanya'ya dönmek için Yunanistan'daki mevcut maaşından daha düşüğünü kabul etmeye hazır olduğu ileri sürüldü. Trabzonspor Maksimovic için son bir teklif daha yapacağı öğrenildi. Nemanja Maksimovic'in güncel piyasa değeri dört milyon beş yüz bin euro olarak gözüküyor.